Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T Türkiye Geneli deneme sınavının matematik çözümlerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Birinci sorumuzda Öykü eş birim karelerden oluşmuş bir kağıdı şekil birdeki gibi renkli boyalarla boyamış. Hazal ise Öykü'nün boyadığı bu kağıdın bazı satırlarındaki boyalı karelerin bir kısmını silerken geriye kalan satırlardaki boyasız karelerin bir kısmını da boyayarak şekil ikiyi elde ediyor. Şimdi şekil birden şekil ikiye geçişte boyasız silinen birim kare sayısı A imiş. Arkadaşlar öncelikle A'ya yani silinenlere bakalım. Burada kırmızıda bir azalma olmuş. Burada altı tane varken üç tane olduğuna göre buradan üç tane silinmiş. Mavide artma mevcut. Sarıda da azalma var. Burada elimizde beş, dokuz tane varken burada beş tane kalmış. Dolayısıyla sarıdan da dört tane silindiğini görüyoruz. Burada da kırmızı artmış ve mora bakarsak beşgen iki olmuş. Dolayısıyla üç tane de burada azalma olduğuna göre aslında toplam silinen kare adedimiz yani A değerimiz on olarak elde edilmiş oldu. Şimdi boyanan birim kare sayısı da B imiş. Arkadaşlar buradaki artışlar mavide bir tane beşgen altı olduğu için bir tane boyanmış. Ve buradaki kırmızıda da üç tane iken altı tane olduğu için üç tane de burada boyandığını görüyoruz. Şimdi bu ikisini toplarsak dört tane boyandığı için B değerimiz de dört olurken bizden istenen A bölü B, o halde A yerine on, B yerine dört yerleştirelim. Ve iki ile de sadeleştirdiğimizde sorumuzun cevabı A şıkkı olur. İkinci sorumuzda iki yüz elli mililitrelik dolu bir süt paketinin üzerinde bulunan enerji ve besin öğeleri etiketi aşağıdaki gibi verilmiş. Şimdi bu pakette sütün tamamını içen birinin almış olduğu karbonhidrat ve yağın toplam miktarı protein miktarından kaç gram fazladır diye sorulmuş. Karbonhidrat miktarına K diyelim, yağın miktarına Y diyelim, eksi proteinin miktarına da P demiş olalım. Yani bizden bu isteniyor. Şimdi arkadaşlar her yüz mililitre için bize buradaki değerler verilmiş. O halde öncelikle biz bu hesaplamamızı yüz mililitre için yapalım. Şimdi buradaki karbonhidrat dört nokta sekiz olup artı diyelim yağın üç nokta dört olduğunu, eksi proteinin de üç gram olduğunu biliyoruz. Öncelikle bu ikisini topladığımız zaman yedi bir nokta iki daha sekiz nokta iki olup bundan üç çıkardığımızda her yüz mililitrede bunun beş nokta iki gram olduğunu bulmuş olduk. Fakat bizim sütümüz iki yüz elli mililitreydi. O halde iki yüz elli mililitrede ne kadar vardır bunu bulmak için öncelikle iki yüz mililitreye gidersek iki katı iki katı on nokta dört olup bir de elli mililitreyi bulmak için de yüzü ikiye böldüğümüzde elli olur. beş nokta ikiyi de ikiye bölersek burası da iki virgül altı olacak. Şimdi burada bulduğumuz değerleri topladığımızda burası iki yüz elli mililitre olurken bu ikisinin toplamından da on üç grama ulaşmış oluruz.
Üçüncü sorumuzda A ve B bakterilerinin bulunduğu iki farklı ortamda yapılan yedi saatlik bir deney ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Şimdi A bakterilerinin bulunduğu ortamda başlangıçta on üzeri yedi tane bakteri olup her saatin sonunda ortamdaki bakterilerin bir bölü beşi ölüyormuş. Arkadaşlar biz kaçıncı saatin sonunda iki ortamda eşit sayıda bakteri bulunur diye sorulduğuna göre bu ortamda ölen değil bulunan bakterileri bulmamız gerekecek. Dolayısıyla bir saatte bir bölü beşi ölüyorsa kalan bakterimiz bir eksi bir bölü beşi kadar, yani beş eksi birden dört bölü beşi kadar olacaktır. Şimdi öncelikle A bakterilerine bakarsak arkadaşlar burada başlangıçta on üzeri yedi tane bakterimiz vardı ve her bir saatin sonunda dört bölü beşi kadar bakterinin oluştuğunu biliyoruz. Bir de B bakterilerine bakarsak başlangıçta bu kadar bakteri var. Öncelikle bunu düzenleyerek yazmaya çalışalım. altı yüz yirmi beş bölü yüz yani onun karesi dersek çarpı burada da on üzeri beş olduğuna göre öncelikle ikiyi yukarıya eksi olarak geçirdiğimizde burası on üzeri üç olurken arkadaşlar altı yüz yirmi beş ile beşin dördüncü kuvvetidir. Yani başlangıçta beş üzeri dört çarpı on üzeri üç tane bakterimiz varken her bir saatin sonunda bakteri sayısının üç bölü beşi kadar arttığını biliyoruz. Biz bulunan bakteriyi bulmak istiyorduk. Dolayısıyla elimizde bir tam varken üç bölü beşi kadar da arttığına göre beş artı üçten her bir saatin sonunda bakteri sayımız sekiz bölü beşi kadar olmuş olacak. Şimdi bize kaçıncı saatin sonunda iki ortamda eşit sayıda bakteri bulunur diye sorulmuş. Arkadaşlar x'inci saatimiz olsun. Bu durumda x saatte dört bölü beşin x'inci kuvveti kadar. Burada da aynı şekilde x saatte sekiz bölü beşin x'inci kuvveti kadar bakterimiz olacak. Yani A kabında zaten mevcut olan on üzeri yedi tane bakterinin dört bölü beş x'inci kuvveti kadar bakteri oluşurken B'de ise beş üzeri dört çarpı on üzeri üçün sekiz bölü beşinin x'inci kuvveti kadar bakteri olacak ve bunların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O halde buradan düzenlemelerimizi yaparsak on üzeri yedi çarpı ikisine dağıttığımızda dört üzeri x bölü beş üzeri x eşittir diyelim beş üzeri dört çarpı aynı şekilde bunu da içeriye dağıtırsak sekiz üzeri x bölü beş üzeri x'e ulaşmış olduk. Önce solda ve sağda beş üzeri x'lerimizi götürmüş olalım. Burası on üzeri üç olacaktı. Sayıları da bir araya geçirirsek on üzeri üçü eşitliğin sol tarafına bölüm olarak atalım. Aynı şekilde beş üzeri dördü de eşitliğin soluna bölüm olarak geçirmiş olalım. Ve x'e olan ifadelerimizde yine bir araya geçirirsek sol tarafta on üzeri yedi bölü beş üzeri dört çarpı on üzeri üç olurken sağda ise sekiz üzeri x bölü dört üzeri x'e ulaşmış oluruz. Şimdi arkadaşlar burada tabanlarımız aynı olduğuna göre üçü yukarıya eksi olarak attığımızda payımız onun dördüncü kuvveti, paydamız beşin dördüncü kuvveti olup üstler aynı olduğu için aslında on bölü beşin dördüncü kuvveti yani iki üzeri dörde ulaşmış olacağız. Sağda ise yine üstler aynı olduğu için burası sekiz bölü dördün x'inci kuvveti yani ikinin x'inci kuvveti olacaktır. E bu durumda da tabanlarımız eşitse üstler birbirine eşit olurken aradığımız x değeri dört olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzda Melek köklü sayılarla toplama işlemini bu şekilde yanlış olarak öğrenmiş. Arkadaşlar köklü sayılar kökün derecesi aynı bile olsa biz bunları tek kökün içinde toplayamayız. Dolayısıyla Melek bu ifadeyi yanlış olarak öğrenmiş fakat bu işlemlerden hangilerini yanlış öğrendiği bilgiye göre çözerse sonucu yine de doğru olarak bulur diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buradaki işlemlerimizin doğru sonuçlarını bulmaya çalışalım ve yanlış çözüldüğünde de çıkan sonuçları bulup bunları kıyaslayalım. Arkadaşlar yüz kırk dört on ikinin karesi olup bu on ikiye eşittir. Artı diyelim seksen bir dokuzun karesi yani dokuz. Kök dokuz dışarıya üç, on altı da dışarıya dört olarak çıkacak. Yani bu durumda Melek bu işlemi doğru yaptığında yirmi bir bölü yediden üçü bulmuş olacak. Şimdi arkadaşlar bir de Melek bu işlemi buradaki öğrendiği yanlış kurala göre yaparsa bunları tek kökün içinde toplamış olacak. Yani bu ikisinin toplamı kök içinde iki yüz yirmi beş olurken bu ikisini de toplayıp paydayı yirmi beş olarak yazdığında iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. Dolayısıyla on beş, yirmi beş de dışarıya beş olarak çıkarken bu da bize üçü verdiğine göre doğru da yapsa yanlış da yapsa ikisinde de aynı sonucu bulmuş olacak. İkinci ifademize bakarsak arkadaşlar doksan altı on altı çarpı altıya eşittir. Dolayısıyla dört kök altı olurken yirmi dört de dört kere altı olup dört dışarı iki olarak çıktığında payımız altı kök altı olurken paydamıza da bakarsak yirmi dört dört çarpı altı olup iki kök altıya eşit. Artı kök altı ile de bunu topladığımızda üç kök altıdan bunlar birbirini götürürken altı bölü üçten doğru sonucumuz iki olmalı. Şimdi bir de Melek bunu yanlış yaptığında nasıl bir sonuç bulacak, bunu bulmaya çalışalım. Şimdi üstteki ifadeleri aynı kökün içinde topladığında burası oldu yüz yirmi. Aşağıda ise ikisini topladığında kök otuzumuz mevcut. Arkadaşlar yüz yirmi otuz çarpı dörde eşittir. E dört de dışarı iki olarak çıkarken yanlış bulduğu sonuçta iki kök otuz, paydamızda da kök otuz olduğu için yine sonucu iki olarak bulmuş olacak. Dolayısıyla ikincisinde de doğruyu bulmuş olacak. Üçüncü ifademize bakarsak yüz yirmi bir on birin karesi olup kök yüz yirmi bir dışarıya on bir olarak çıktı. Kök birin bire eşit olduğunu, otuz altı altının karesi olup altı, yirmi beş de beşin karesi olup kök dışına beş olarak çıkacak.
Yani bu durumda bulunan doğru sonuç on iki bölü on bir olurken şimdi yanlış bulunan sonuca bakarsak aynı kökün içinde topladığında burası oldu yüz yirmi iki. Bölü diyelim. Bunları da toplarsak burası kök içinde altmış bir olurken arkadaşlar bunları tek kökün içinde böldüğümüz zaman yüz yirmi iki bölü altmış bir burası ikiye eşit olup kök iki olarak bulunmuş olur. O zaman bunlar birbirine eşit olmadığı için üçüncüyü elemiş olursak sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Beşinci sorumuzda aynı asal sayılar aynı renkteki kartlara yazılacak biçimde bir sayının faktöriyelini oluşturan asal sayılar farklı kartlara yazılıyor. Mesela verilen örneği incelediğimiz zaman dört faktöriyelin içindeki asal sayılar iki ve üç olup üç tane ikimiz pembeye, bir tane üçümüz de yeşile boyanmış. Şimdi farklı asal çarpanların tamamı farklı renkte kartlara yazıldığına göre on beş faktöriyel sayısını oluşturan asal çarpanlar kartlara yazılırsa farklı renkteki kart sayımız arkadaşlar aslında içinde kaç tane asal çarpan olduğunun sayısı tüm kartların sayısının kaçta kaçı olur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle on beş faktöriyel sayımızın içindeki asal sayılarımızı yazmaya çalışırsak iki, üç, beş, yedi, on bir ve on üçümüz mevcut. Dolayısıyla bunların her birini farklı renklere boyadığımız için elimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı renk olacaktır. İlk kart sayımızın altı olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi bir de tüm kartların sayısına ihtiyacımız var. O halde arkadaşlar iki çarpanın bulunduğu kaç tane kartımız var? Bunu bulmak için on beşi ikiye böldüğümüzde yedi kere olacaktır. Bölünmeye devam ettiği için tekrar böldüm. Bölündüğü için tekrar böldüğümde burası oldu bir. E bu durumda on beş faktöriyelin içinde iki çarpanı bunların toplamı yani on bir tane olduğuna göre bunun için on bir tane kart kullanmış olacağız. Şimdi bir de üçe bölersek on beşi üçe böldüğümüzde beş kere üç on beş olup tekrar böldüğümde bu da bir oldu. Yani üç çarpanı içinde altı tane kağıt kullanmış olduk. Artı on beşi beşe böldüğümde beş kere üç on beş olup bunun için üç kart. on beşi yediye böldüğümde iki kere vardır. Bunun için iki kart. on bir ve on üç ikisi de birer kere olduğu için bunlar için de birer tane kart kullanmış oluruz. Şimdi bunları topladığımızda toplam kart adedini de buradan elde ederken on yedi, üç daha yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yani toplam kart sayımız da yirmi dört olup bu ikisinin bize oranı sorulduğu için altıyı yirmi dörde bölersek altı ile sadeleştirdiğimizde sorumuzun cevabı bir bölü dört olur. Altıncı sorumuzda Ayşe, Bahar, Canan ve Derya adlı dört arkadaşın üçü arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Ayşe, en uzun boylunuz olmasam da Canan'dan kısa değilim. Yani Ayşe en uzun olmamasına rağmen Canan'dan daha kısa olmadığına göre ya Canan'dan uzun olacak veya Canan'ın boyuna eşit olacaktır. Bu cümleden anladığımız bu. Canan'a bakarsak boyu benden kısa olan en az bir kişi var demiş. O halde C'den kısa olan En az bir kişi olduğuna göre C'den kısa bir ya da iki kişi olabilir. Dolayısıyla bununla ilgili herhangi bir fikrimiz yok. Derya ise Ayşe'den uzun olduğunu söylemiş. O halde arkadaşlar Derya burada olacak. E bu durumda Canan'dan kısa en az bir kişi olduğuna göre demek ki Bahar burada olmak zorunda. E bu durumda A B C D'nin sıralanışına baktığımızda buradaki sıralamayı B şıkkında elde etmiş olduk. Yedinci sorumuzda pedallı bir çöp kovası ile oynayan Yusuf pedala bir kere bastığında kapak açılıyor, tekrar bastığında kapanıyor. Yani arkadaşlar bir kere bastığında açık, iki kere bastığında kapalı. Yani üç kere bastığında tekrar açık konumda, dört kere bastığında kapalı konumda olacak. Yani buradan anladığımız aslında açık durumlarda da tek sayıda basıldığını, kapalı durumlarda ise çift sayıda pedala basıldığını biliyoruz. Şimdi bunun üzerine Yusuf kapalı konumda olan çöp kovasının pedalına A çarpı B defa bastıktan sonra C defa daha basıyor. Yani toplam basılan adet bu durumda A B artı C'ye eşit olacaktır. Ve son durumda çöp kovası açık olduğuna göre demek ki tek sayıda basılmış. Bu durumda buranın tek bir sayı olduğunu anlamış oluruz. Şimdi arkadaşlar bize verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Biz A çarpı B artı C'nin tek olduğunu biliyoruz. O halde birinci öncülümüzle başlarsak A'nın çift olduğu durumda arkadaşlar çiftle bir sayının çarpımı çift olup e, bu durumda bunu C ile topladığımızda tek bir sonuç elde ediyormuşuz. O halde çiftle tekin toplamı tek olduğu için buradan C'nin kesinlikle tek olduğunu anlamış olduk. Şimdi arkadaşlar C'miz tek fakat A'nın çift olduğu durumda B'miz tek de olabilir, çift de olabilir. Dolayısıyla burada B ile ilgili bir yorum yapamadığımız için B artı C'nin teklik çiftlik durumunu değerlendirememiş oluruz. Şimdi ikinci öncülümüze bakarsak C'nin çift olduğu durumda, bu durumda biz sonucumuzun tek olduğunu biliyorsak A çarpı B'nin tek olması gerekir ki tekle çiftin toplamı tek bir sonucu versin. E bu durumda A çarpı B'miz tekse tekle tekin çarpımı tektir. Yani A'mız da tek, B'miz de kesinlikle tek olacaktır. E, A artı B de tekle tekin toplamı olup bu ikisinin toplamı çift olduğuna göre ikinci öncülümüzün kesinlikle doğru olduğunu anlamış oluruz. Üçüncüye baktığımızda C'nin tek sayı olduğu durumda e, bu toplamın tek olduğunu biliyorsak A çarpı B'nin çift olması gerekir. Şimdi arkadaşlar iki sayının çarpımı da çift bir sonucu verecekse bunlardan en az bir tanesi çift olmak zorunda. Yani biri çift diğeri tek olsa da ikisi de çift olsa da bu çarpımın sonucu çift olacaktır. E burada da A ile B'den en az biri çifttir dendiği için üçüncü öncülümüzü doğruladıysak cevabımız D şıkkı olur.
Sekizinci sorumuzda A, B, C gerçel sayıları sayı doğrusu üzerine yerleştirilmiş. Şimdi A sayısının B'ye olan uzaklığı x birimmiş. Arkadaşlar A ile B'nin arasındaki uzaklık bize x birim olarak verilmişse biz bu uzaklığı sayı doğrusunda büyük eksi küçük olarak ifade edebiliriz. Dolayısıyla buradan x değerimiz B eksi A'ya eşit olacaktır. Aynı zamanda A'nın C sayısına olan uzaklığı da Y birim olarak verilmiş. Arkadaşlar A ile C'nin arasındaki uzaklıkta da e yine büyükten küçüğü çıkardığımızda buranın da A eksi C'ye eşit olduğunu anlıyoruz. Şimdi X eksi Y sayısının B artı C sayısına olan uzaklığının birim cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu sayılarımızın hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bunların arasındaki uzaklık için bunların farkının mutlak değerini almalıyız. O halde x eksi y'den b artı c'yi çıkardığımızda ki burası eksi b eksi c olurken amacımız bunun mutlak değerine gitmek olacak. Şimdi elimizde bu denklemler mevcut olduğuna göre arkadaşlar e biz burada x eksi y elde etmek istiyorsak alttaki denklemi eksi ile çarpıp bu ikisini taraf tarafa topladığımızda burada x eksi y elde ederken eşitliğin sağında ise b artı c eksi iki a'ya ulaşmış oluruz. O halde biz x eksi y gördüğümüz yere bunu yerleştirebiliriz. Yani bu durumda burası b artı c eksi iki a olurken bir de yanında eksi b eksi c'miz mevcut olduğuna göre artı b eksi b artı c eksi c birbirini götürecek ve mutlak değerin içinde eksi iki a kalıp mutlak değer buradaki eksiyi yutacak ve iki sayısını da başa almış olursak sorumuzun cevabı D şıkkında elde edilmiş olacak. Dokuzuncu sorumuzda eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdaki gibi dik koordinat düzleminde gösterilmiş. Arkadaşlar öncelikle bu denklemlerin hangi doğrularla ifade edildiğini bulmaya çalışırsak, şimdi burada x'e sıfır verdiğimizde üç y eşittir altı olup y'yi iki noktasında, y'ye sıfır verdiğimizde de x'i üçte kesen bir tane doğrumuz var. Yani burada yeşille çizilmiş doğru birinci doğrumuz olup bu doğru noktalı bir şekilde gösterildiğine göre doğruda eşitlik olmayacak ve bu doğrunun alt kısmında taranma mevcut olduğuna göre y'nin işareti pozitifken bu eşitsizliğin küçüklük tarafında kalacaktır. Şimdi ikinci hangi doğrumuz, bunu bulmaya çalışırsak x'e sıfır verdiğimizde eksi iki y eşittir on iki olup y eksenini eksi altıda, y'ye sıfır verdiğimizde ise üç x eşittir on iki olup x eksenini dörtte kesen doğrumuz. Yani bu da mavi doğrumuzmuş. Şimdi arkadaşlar burada doğrumuzu tamamını almış. Yani nokta nokta olmadığı için burada bir eşitlik olacak. Bir de taranan bölge bu doğrunun üzerinde olduğuna göre y'nin işareti pozitifken büyüklük tarafında olmalı. O halde arkadaşlar burada y'miz negatif.
O halde y'nin pozitif olduğu durumda biz buraya atmış oluruz ve buranın büyüklük tarafında olması gerekirse bu durumda burası büyük eşit olacaktır. Üçüncüde ise demek ki bu da bizim burada çizilen pembe doğrumuz olacak ve bu doğrunun da üst kısmı tarandığına göre y'nin işareti pozitif konumdayken burada da büyüklük tarafında olmalıysa pembe kare içinde gösterilen işaretlerimiz sırasıyla E şıkkında bulunmuş olur. onuncu sorumuzda aşağıda üç hedef tahtası ve bu hedef tahtalarına Aslı, Burak, Cansu'nun çarpı ile gösterilen noktalara yaptığı atışlar sonucunda aldığı puanlar gösterilmiş. Hedef tahtasındaki farklı renkteki bölgelere yapılan isabetli atışlar farklı puan, aynı renktekiler ise eşit puan kazandırıyor. Arkadaşlar Aslı'nın puanı otuz dört olup burada bir tane kırmızı artı üç tane beyaz atış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla K artı üç B'nin otuz dört olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Burak'ın aldığı puan ise yirmi altı olup burada iki tane beyaz iki tane mavi var. Beyazların puanına B demiştik. iki B artı mavilerin puanına da M dersek iki B artı iki M'nin de yirmi altı olduğunu elde etmiş olduk. Cansu'nun puanı da arkadaşlar otuz üç olup iki tane kırmızı artı bir tane beyaz bir tane de mavi atış burada mevcut. Şimdi elimizde var olan denklemleri düzenlemeye çalışalım. Öncelikle bu denklemimizde her biri ikiye bölündüğüne göre bölersek buradan B artı M'nin on üç olduğunu anlamış olduk. Arkadaşlar burada da B artı M olduğuna göre yerine on üç yazdığımızda iki K artı on üç eşittir otuz üç olurken on üçü eşitliğin sağ tarafına eksi olarak geçirdiğimizde iki kırmızı eşittir yirmi puan olup bir kırmızının on puan olduğunu elde etmiş olduk. O halde K yerine on koyarsak burası yirmi dört olup buradan bir beyazında sekiz kere üç yirmi dörttür. sekiz puan olduğunu anladık. E, beyaz sekiz puansa sekiz ile beşin toplamı on üç olup bir tane mavinin de beş puana eşit olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi hedef tahtasındaki görüntüsü şekildeki gibi olan birinin aldığı puan sorulmuş. Arkadaşlar burada bir tane kırmızımız var ki buradan on puan geldi. Bir tane beyaz atış yapılmış. Dolayısıyla sekiz puan. iki tane de maviye atış yapıldığına göre iki çarpı beşten buradan da on puan gelecek ve bunların toplamı da bize yirmi sekizi verip sorumuzun cevabı D şıkkı olacak.